Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri dersinde bugünkü konumuz madde döngüleri ve çevre sorunları. Madde döngüleri canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi için ihtiyaç duydukları maddelerin canlı ve cansız çevre arasındaki dolanımına biz madde döngüsü diyoruz. Canlı ve cansız çevre arasında bir dolanım var ve biz bu dolanıma madde döngüsü adını veriyoruz. Madde döngüsü inorganik maddelerin, yani karbondioksit, su, azot ve benzeri maddelerin sürekli olarak cansız ortamdan alınıp canlı unsurlar arasında aktarıldıktan sonra cansız ortama tekrar verilmesi şeklinde gerçekleşir. Yani bu bir döngü aslında. Ne yapıyoruz? Cansız ortamdan canlı unsurlara aktarıyoruz. Daha sonra bu tekrar cansız ortama veriliyor ve bu şekilde döngü sağlanmış oluyor. Madde döngüsünü biz 4 ana başlık altında inceliyoruz. Birincisi su döngüsü, ikincisi oksijen döngüsü, üçüncüsü azot döngüsü ve son olarak da karbon döngüsü olmak üzere 4 başlık altında inceliyoruz. İlk döngümüz olan su döngümüze bakalım. Canlıların vücutlarındaki su, bakın burada terleme ve solunum gibi yollarla dışarıya veriliyor. Vücudumuzdan terleyerek ya da nefes verişimizde dışarıya veriyoruz biz vücudumuzdaki suyu. Yeryüzünde göl, akarsu, deniz gibi ekosistemlerdeki su buharlaşarak atmosfere karışıyor. Aslında burada hal değişimlerinin büyük katkısı var madde döngülerine. Atmosferdeki su buharı da soğuk tabakayla karşılaşarak tekrar yağış olarak yeryüzüne iniyor. Yağışlar sonucu da yeraltı ve yerüstü su kaynakları dolmuş oluyor. Bu kaynaklar da canlılar tarafından kullanılıyor. Böylece su döngüsü gerçekleşmiş oluyor. Bakın bir görselimiz var. Bu görselde aslında bahsedilen şeyi çok güzel anlatmış. A kısmına baktığınız zaman A kısmında ne gerçekleşiyor? Yeryüzündeki sular gökyüzüne doğru buharlaşıyor aslında. O zaman A'ya buharlaşma, solunum, terleme yazabiliyoruz. B'ye baktığınız zaman bu buharlaşan şeyler bulut oluşturuyorlar. B'ye bulut oluşumu demiş. C'ye baktığımızda da buluttan yağmur damlaları olarak tekrar ne yapıyor? Yeryüzüne iniyor. O zaman C'ye de yağışlar yazabiliriz. D ve E kısmına baktığımız zaman da D yağışlar sonucunda yerüstü sularımız, yani akarsularımız, göllerimiz doluyor. E'de de yeraltı suları dolarak su döngüsünü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Buharlaşma, daha sonra buharlaşma sonucu bulut oluşumu, yağışlar, yağışlardan sonra tekrar ne yapıyoruz? Göllerimizi, denizlerimizi, akarsularımızı suyla dolduruyoruz ve su döngümüzü tamamlamış oluyoruz.
Bir diğer döngümüz karbon döngümüz. Havadaki karbondioksit fotosentez yapabilen canlılar tarafından alınarak glikoza yani besine dönüştürülüyor. Bu canlıları tüketen canlılar tarafından da glikozla alınan karbon tekrar solunum yoluyla atmosfere veriliyor ve karbon döngüsü bu şekilde olmuş oluyor. Ne yapıyorduk? Fotosentez yapan canlılar yani bitkiler glikoza dönüştürüyorlar. Bu canlıları bizler ne yapıyoruz? Tüketiyoruz. Onları tükettiğimiz zaman karbonu vücudumuza almış oluyoruz ve solunum yoluyla tekrar havaya, atmosfere karıştırıyoruz. Bunun da döngü görseline bakalım hemen. Canlı atıkları ve ölüleri topraktaki ayrıştırıcılar tarafından fosil yakıtlara dönüştürülüyor. Fosil yakıtların kullanılmasıyla da tekrar atmosfere karbondioksit olarak vermiş oluyoruz. Bakın görselde karadaki oksijenli solunum ve çürükçül faaliyetler demiş. İşte burada yaşayan canlılar ölüyorlar, bakteriler tarafından ayrıştırıyorlar ve ayrıştırılıyorlar ve tekrar havaya karıştırılıyorlar. Fosil yakıtlardan salınan karbondioksit, fabrika bacalarından çıkan gazlar tekrar karbondioksit olarak gökyüzüne, atmosfere veriliyor. Fosil yakıtların çıkarılması demiş, petrol, kömür, doğalgaz. Aynı zamanda burada karbondioksiti bitkiler alıp fotosentez yapmak için kullanıyorlar. Fotosentez yaptıktan sonra kendi vücutlarında karbondioksiti barındırdıklarından canlılar bu besinleri yiyerek besleniyorlar. Onların vücuduna da karbondioksit girmiş oluyor. Daha sonra solunum yaptıklarında yani nefes verdiklerinde havaya karbondioksit veriyorlar ya da ölü canlı kalıntılarının yer altında biriken kısmıyla da ne yapıyoruz? Yine yer altına karbondioksiti veriyoruz ve buradan tekrar fosil olarak yakılıp gökyüzüne dönüş sağlıyor. Bu şekilde bir döngü sağlanıyor ve karbon döngüsünü de bu şekilde tamamlıyoruz. Oksijen döngüsüne bakalım. Aslında karbon oksijen döngüsü birbiriyle çok bağlantılı. Atmosfere oksijen sağlayan en önemli kaynağımız bizim klorofil bulunduran yapılardan fotosentez olayıdır. Fotosentez bitkilerin havaya oksijen sağlamasını, oksijen üretmesini sağlıyor. Fotosentez sonucu atmosfere verilen oksijen solunumda kullanılıyor. Solunum sonucu oluşan karbondioksit ile de doğadaki yanma olayları sonucu oluşan karbondioksit yeşil bitkiler tarafından tekrar fotosentez için kullanılıyor. Aslında şöyle bir döngü, bizler bitkilerin ürettiği oksijeni alıp nefes alıyoruz. Daha sonra nefes verdiğimizde onlara karbondioksiti veriyoruz. Bitkiler de bizim verdiğimiz karbondioksiti alıp oksijene çevirip tekrar doğaya kazandırıyor ve bu şekilde aramızda aslında bir karbon oksijen birlikte döngüsü gerçekleşmiş oluyor.
Dikkat etmemiz gereken yine bir kural. Atmosferdeki oksijenin %30'u bitkiler, kalan %70'lik kısmı ise klorofil bulunan diğer canlılar tarafından üretiliyormuş. Aslında atmosferdeki birçok oksijeni biz bitkilerin ürettiğini düşünürüz ama bakın burada bunun tam tersini söylüyor. Yani bitkiler %30'unu üretiyorken %70'lik kısmı hücrelerinde klorofil bulunduran diğer canlılar tarafından üretiliyormuş. Yani çoğunluğu bitkiler üretmiyor. Azot döngüsüne bakalım. Azot canlılarda protein, enzim ve DNA gibi çok önemli moleküllerin yapısına katıldığından büyük öneme sahip. Atmosferde de %78 oranında bulunuyor. Atmosferdeki serbest azotu doğada sadece baklagillerin kökünde yaşayan bazı bakteriler doğrudan kullanabiliyorlar. Onun dışında hep dolaylı olarak kullanılıyor. Ayrıca yıldırım ve şimşek olayları ile de toprağa azot bağlanabiliyor. Bitkiler azot ihtiyaçlarını topraktan karşılıyorlar, topraktan alıyorlar. Hayvanlar ise azot ihtiyacını bitkileri tüketerek karşılamış oluyorlar. Yani bitkiler vücutlarında azot bulunduruyorlar. Bizler de bu bitkileri yiyerek vücudumuza azot almış oluyoruz. Ama burada önemli olan ve bilmemiz gereken en önemli şeyler yıldırım ve şimşek olayları. Aynı zamanda baklagil kökünde yaşayan bakterilerin doğrudan kullanılabiliyor olması bilmemiz gereken önemli şeylerden biri. Azot döngüsünde hemen şu boşluklarımızı bir dolduralım. Demiş ki azot besin zinciri ile bitkiler üzerinden diğer canlılara geçer. Bitki ve hayvan atıklarının yapısında azotlu bileşikler ayrıştırıcılar tarafından toprağın yapısına katılır. Bakın burada azot döngüsünü şematize etmiş. Hemen ona bir bakalım. Azotlu bitkilere aktaran bakteriler. Aşağıda bakteriler ne yapıyorlar? Ayrıştırıcılar, azot bağlayıcı bakteriler toprağa azotu bağlıyorlar. Daha sonra bunlar toprağa karıştırıyorlar. Topraktan bitkiler azotu alıp bünyelerine karıştırıyor. Daha sonra otla beslenenler ne yapıyorlar? Bu bitkileri yiyerek kendi vücutlarına azotu almış oluyorlar ve daha sonra vücutlarından çıkartmış oluyorlar. Aynı şekilde burada yıldırım ve şimşek olayına baktığımız zaman da biraz önce söylemiştik. Yıldırım ve şimşek toprağa azotun bağlanmasına yardımcı olan bir diğer etkendi. Madde döngüsünün öneminden bahsedelim. Madde döngüleri canlıların yaşamında çok büyük bir öneme sahip. Su miktarında azalma olan bölgelerde kuraklık meydana gelir. Kuraklığın olmasıyla da o bölgede yaşayan canlı çeşitliliğini azaltmış oluruz. Ayrıca tarım arazilerinin de verimliliği kuraklık arttıkça azalmış olur.
Sanayileşmenin etkisi, yeşil alanların azalması gibi nedenlerle havadaki karbondioksit gazının oranında artış gözlenmektedir. Bu nedenle karbon ve oksijen döngüsü de olumsuz etkilenir bu durumdan. Oksijen oranının azalması birçok solunum sorunlarını da beraberinde getirir. Aynı zamanda azot döngüsünde oluşan ve atmosfere verilen azotlu gazların yoğunluğu arttıkça oluşacak asit yağmurları ekolojik dengeyi bozar. Asitleri biliyorsunuz mermerlere ve metallere zarar verdiğini söylemiştik. Aynı zamanda insan cildini de tahriş ediyordu. Bu nedenden dolayı madde döngüleri yaşam açısından da çok büyük bir öneme sahip. Şimdi bir de küresel iklim değişikliklerinden bahsedelim. Günümüzde tüm insanlığı etkileyen en önemli problemlerden biri de iklim değişikliği. Bakın yanda gördüğünüz bir sera, dünya ve güneş. Sera ile ne alakası var diyebilirsiniz. Hemen ondan bahsedelim. İklim değişikliğine sebep olan birçok etken var ama bunların en önemlisi de sera gazlarıdır. Peki sera ne demek? Seranın biraz tanımından bahsedelim. Seralar insanların tarımsal faaliyetler için kullandığı cam ya da naylondan duvarları olan ve tavanı olan bir yapı. Yanda gördüğünüz gibi. Seralarda kışın soğuktan korunmak amaçlı tasarlanmıştır. İçerisinde bitki yetiştirilebilir. Çünkü seraya giren güneş ışınları bitkileri ısıtırken bu ısı dışarı çıkamaz ve gün içinde ısınan seralar geceleri de sıcak kalır. Böylelikle bitkinin hayatı devam etmiş olur. Bu seralar için yararlıyken gezegenimiz için maalesef zararlı bir hale dönüşüyor. Gezegenimizin atmosferi de bir sera gibi çalışıyor. Yeryüzüne ulaşan güneş ışınlarının neredeyse yarıya yakını yeryüzünden yansıyor. Atmosferimiz sera gazı olarak da nitelendirilen karbondioksit, metan, su buharı, azon ve azotoksit gibi gazlar sayesinde yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının bir kısmını tekrar yeryüzüne gönderiyor. Bakın burada gördüğünüz gibi güneşten gelen ışınlar yansıma yaparak tekrar yeryüzüne dönüş sağlıyor. Bir battaniye işlevi görüyor aslında ve sera gazları sayesinde yeryüzündeki ortalama sıcaklık canlıların hayatlarını sürdürülebilecek olan 15 dereceyi buluyor. Yani yararlı gibi görünse de aslında ülkemize, dünyamıza zarar veriyor.
Hükümetler arası iklim değişikliği paneli küresel iklim değişikliğinin ana nedeninin sera gazı emisyonlarında insan faaliyetleri sonucunda gözlenen artış olduğu ortaya koydu. Başta kömür olmak üzere fosil yakıtların yakılması atmosferdeki karbondioksit oranının artmasındaki ana sorumludur dedi. Mesela kömürle ısınan evler havaya fosil yakıt olarak karbondioksit veriyor. Fabrikalarda kullanılan fosil yakıtlar, aynı şekilde arabalarda benzin, motorin gibi yakıtların kullanılması atmosferimize zararlı gazları vermiş oluyor. Sera gazları dünyamızın daha çok ısınmasına neden oluyor. Normalde beklenen sıcaklığın daha üstünde bir etki sağlıyor. Dünyamızı saran gazların dünyamızdan yansıyan güneş ışınlarının bir kısmını tutarak dünyanın ısınmasına neden olmasına işte biz sera etkisi diyoruz. Sera etkisi dünyadaki yaşamın devam etmesi için gerekli, ancak sera etkisini meydana getiren karbondioksit gibi gazların miktarının aşırı artması sonucu dünyamızın sıcaklığı da beklenenden fazla artıyor. Biz de bu olaya küresel ısınma adını veriyoruz. Küresel ısınma iklim değişikliklerinin en önemli nedenidir. Küresel iklim değişikliği kuraklık, seller, şiddetli kasırgalar, okyanus ve deniz sularında yükselme ve okyanusların asit oranlarında artışa neden olmakta. Bakın yanda kuraklık, şiddetli kasırga, sel, buzulların erimesi. Bu yine sera etkisinin yani küresel ısınmanın maalesef kötü sonuçlarından. Buzulların erimesi gibi etmenler sonucunda doğal dengenin bozulmasına ve tüm canlıların zarar görmesine neden olmakta. İnsanlar iklim değişikliklerinden dolayı göç etmek zorunda kalacaklar ve su sıkıntısı yaşayacaklardır. Doğal felaketlere de bağlı salgın hastalıklar artacaktır. Yine küresel ısınmanın olumsuz sonuçlarından. Şimdi de ekolojik ayak izinden bahsedelim. Tüketilen kaynakların yeniden üretimi ve bu üretim sonucu oluşan atıkların geri dönüşümü için ne kadar hava ve suya ihtiyaç olduğunu hesaplayan bir bilimsel ölçüdür ekolojik ayak izi. Peki ekolojik ayak izinin bileşenleri neler? Tarım alanları, orman alanı, yapılaşmış alanlar, balıkçılık sahaları, otlatma alanları ve karbon varlığı ekolojik ayak izinin bileşenleri. Tarım alanı dediğimiz insanların gıda ve lif tüketimi için hayvan besini, yağlı bitki ve kauçuk temin etmek amacıyla kullandıkları tarım alanını ifade ediyor. Orman alanı dediğimiz kereste ürünleri, kağıt hamuru, yakacak odun temini için gerekli olan toplam ormanı ifade ediyor. Yapılaşmış alan, ulaşım, Konut, endüstriyel yapı, hidroelektrik enerji rezervuarı gibi altyapıya yönelik alanların toplam büyüklüğünü ifade ediyor. Balıkçılık sahaları tutulan deniz ve tatlı su türleri verileri baz alınarak balık ve deniz mahsullerini desteklemek için gereken tahmini temel üretimden hesaplanıyor. Otlatma alanı dediğimizde et, süt, deri ve yün üretmek için yetiştirilen çiftlik hayvanlarının toplam otlatma alanını ifade ediyor. Karbonda ise okyanuslar tarafından tutulan miktar dışında fosil yakıt kullanımıyla oluşan karbondioksit emisyonlarına sekestresyonu için gerekli olan toplam orman alanını ifade ediyor. Küresel ısınma ile ilgili alınabilecek önlemler neler? Bunlara bakalım. Okyanus ve deniz sularında yükselme, atmosferdeki sera gazlarının oranı 1750 yıllarda başlayan sanayi devrimi sonrasında artmaya başlamış. Peki küresel ısınmanın engellenmesine yönelik önerilerin bazıları neler? Onlardan bahsedelim. Mesela fabrika bacalarına ve araçların egzozlarına filtre takılmalı. İkinci olarak yapabileceğimiz gereksiz ağaç kesimi engellenmeli ve uygun alanlar ağaçlandırılmalı. Bir diğer yapabileceğimiz şey atmosferdeki gazlara zarar veren deodorant ve parfüm gibi kimyasallar kullanmamalıyız. Bir diğer yapılabilecek küresel ısınma konusunda insanlar eğitilmeli ve bilinçlendirilmeli. Bir diğer maddemiz enerji verimliliğine yönelik önlemler alabiliriz. Ve son olarak yapabileceğimiz şey yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih etmemiz gerekiyor eğer küresel ısınma ile ilgili önlemler almak istiyorsak. Hemen bir sorumuz var, ona bakalım. Karbon döngüsü için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. 1. Fosil yakıtların kullanımı karbondioksitin atmosferdeki oranını arttırır. Evet, fosil yakıtların yanması sonucu karbondioksit salınımı artacaktır. Doğru. 2. Bitkiler gündüz karbondioksit kullanarak oksijen üretirler. Bitkiler gündüz karbondioksiti kullanarak fotosentez yaparlar ve evet oksijen üretirler. Doğru. Karbondioksit solunum yoluyla canlılar tarafından üretilir. Karbondioksiti biz ne yapıyoruz? Vücudumuza oksijeni alıyoruz ve solunum yoluyla karbondioksiti havaya veriyoruz ve evet karbondioksiti de solunum yoluyla üretmiş oluyoruz. Dolayısıyla karbon döngüsüne bu üçünün de katkısı var. Cevap Denizli. İkinci sorumuza bakalım. Azot döngüsü ile ilgili verilerden hangisi etkilidir diye sormuş. Azot döngüsünde bir şimşek demiş. Yıldırım ve şimşeği söylemiştik. Evet, etkilidir. Ayrıştırıcılar azotu ayrıştırıp toprağa karıştırıyordu. Evet, onlar da etkilidir. Azot bağlayıcı bakteriler yine azotu toprağa bağlayarak bitkilerin kullanmasını sağlıyordu. Evet, o da etkilidir. Dolayısıyla D şıkkı 1, 2 ve 3.
Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Yandaki şemada su döngüsü kısaca gösterilmiş. Atmosferden aşağı inen bir ok ve okyanus, deniz, göl, nehir ve yeraltı sularından da yukarıya doğru çıkan bir ok verilmiş. Şemada 1 ve 2 ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye sormuş. Atmosferden aşağı inen yani 2 numaralı kısma ne yazabiliriz? Fotosentez yazamayız, solunum yazamayız, buharlaşma yazamayız. Yazabileceğimiz tek şey yoğuşma. Peki 1 numarayla gösterilen yani okyanus, deniz, göl, nehir ve yeraltı sularından yukarı çıkışı da nasıl adlandırıyoruz? Buharlaşma diye adlandırıyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, bugün sizinle madde döngüleri nelerdir, bizim için önemi nedir bundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.